Selam arkadaşlar. Neredeyiz? Şöyle bir jipin içindeyiz. Safari turuna çıkıyoruz.
Saklıkent. Saklıkent'e gidiyoruz.
Saklıkent'e gideceğiz. Şöyle çekeyim.
4 tane yabancı geliyor şu an.
Şimdi araç 8 kişi olacakmış. 40 dakika falan yol gideceğiz sanırım. Çok heyecanlı. Evet, şu an bir tane petrole geldik. Burası buluşma noktasıymış. Böyle bir sürü şeyler var. Şöyle arkadaki gibi yükler var. Bayağı kalabalık gideceğiz anlaşılan. İşte şu an dinlenme molası verdiler. İhtiyaçlarınız varsa gidelim diye. Hem de toplanacağız. Rehber de sanırım bir şeyler anlatacakmış. Öyle. Şimdilik bekliyoruz. Sonra tekrar yola çıkacağız Saklıkent için. Tekrar yola çıktık. Ve bir yandan su savaşı oluyor şöyle tabancalarımızla.
Sandınız.
Mert duş almış bile.
<laughs>
<laughs> Yanımızda suyumuz var. Öndeki araçlara yanımızdan geçtikçe fışkırtacağız artık. Rehberin söylediklerini anlatsana.
Ya rehber şey dedi, dikkat edin dedi. İnsanların suratlarına sıkmayın dedi. Çekim olacak dedi. Çekimde kameralara sıkmayın dedi.
Ha.
Işıklarda arabalara sıkmayın dedi. Başka insanlara sıkmayın dedi. Şoföre sıkmayın dedi. Ondan sonra bir dağ yolu gibi bir yere Toroslar civarına çıkacağız.
Bir dağ yolunda duracağız herhalde.
Full Toroslar civarında olacak. Toros dağlarının civarlarında olacağız.
Orada su savaşı yapacağız.
Aynen.
Sonra yola devam.
Hep devam edeceğiz.
Ha, durmayacağız.
Giderken sıkılacak. Hı hı. Durmayacağız.
Konuşamadım da.
Ondan sonra ve ışıklarda sıkmayın dedi. Trafik cezası yazıyorlar dedi.
Az önce sıktı önümüzdekiler.
Aynen. Yani çok dinlememişler ya da anlamamışlar muhtemelen. Biz hem İngilizce dinledik hem <laughs> Türkçesini dinledik garanti olsun diye.
<laughs> Aynen.
Poşet verdiler ihtimale karşı telefonlarımızı koyalım diye ama biz <laughs> koymadık.
Çantada duruyor yani.
Olan benim telefon olacak. <laughs>
<laughs> Bir şey olmaz. Aslında şu şeffaf kılıflar oluyor ya böyle su geçirmesin diye ama çekim de yapabiliyorsun. Onlardan lazımmış bize.
Evet. Şey yapamadık, bilemedik.
Neyse olsun. Şapkam gitti. <laughs> Şapkam uçtu ya.
Islak.
Sırılsıklam olduk.
Sırılsıklam olduk. Böyle bir ıslaklık yok. Felaket ıslandık.
Hayır, bir de o kadar güzel giyindim, makyaj yaptım. Hepsi aktı ya.
<laughs> Saçlar birbirine girdi ya.
Evet arkadaşlar, saçım başım dağıldı ya. Şimdi Gizlikent Şelalesi'ne geldik. Burada sanırım yemek yiyeceğiz, dolaşacağız. Bakalım. Hep makyajım akmış ya. Su savaşı anında çekemedik. Çünkü çok fena ıslattılar yani araçtan araca. Şöyle telefon koruyucu aldık. Çünkü ıslak yerlerden geçeceğiz. Şimdi şelaleye gireceğiz.
Bayağı da yer var. Ne kadar serin lan.
Aşkım senin şu terliklerden <laughs> kurtulmamız lazım.
Senin terliğin yarılıyormuş değil mi? Ne komik olur.
Yarılır yani. Kayalardan geçecekmişiz. Cüzdanımızı da emanete bıraktık. Şuradan ayakkabı kiralayabiliriz, bir soralım. Mert'e şeffaf deniz ayakkabısı alıyoruz. Halime bak, bütün makyaj çıktı. Çünkü 300 metre daha gideceğiz.
Hayatım bilmiyorum artık. Hayır, hiç kimseden şikayet gelmedi.
Hem suda terliğin çıkabilir diyor adam.
Kaymaz dedi.
Hem de kayalardan geçeceğiz, kesebilir diyor.
Oo, buz gibi.
Ne oldu? Çok soğuk.
Evet.
Senin ayağındakinin içine giriyor mu su?
Bilmiyorum ki.
Benim yine de sen elimi tut. Oo. Su gerçekten buz ve dikkatli basalım. Buradan nasıl geçeceğiz lan? Dur buradan sonra bir dakika kapamam lazım yoksa öleceğim. Zorlu bir yoldan geçtik. Şimdi
Takla atacak hala video çekmeye çalışıyor.
ne var ya?
Çekersin.
Olsun.
Bak
Bütün gerçekliğiyle göstermem lazım.
<laughs> sizler için neler yapıyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Bak düşme pahasına.
Oo, burası sallanıyor. Aşk. <laughs> Taşım yamuldu bas.
İşte.
<laughs> Bastığım taş yamuldu.
Can verecek video için ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, az daha ölüyordum. <laughs>
<laughs>
Neydi buranın adı?
İzlerken.
Gizlikent Şelalesi'nde ölüm tehlikesi geçirdim. Başlığa yazayım da çok izlenir.
<laughs> Aynen.
Ayağım burkuldu.
Clickbait. Of.
İyi misin?
Saçlar batıyor.
Emoç. İyi misin?
İyi misin?
Şelalenin kaynağına geldik sanırım.
İyi iyi. Kaliteli olunca böyle oluyor.
<gasps> Çok güzel. Çok iyi. Mert şu şelalenin altına girdi. Çok güzel fotoğraflar çektik ve buz gibi.
Felaket soğuk.
Çok güzel ama ya.
Dur yine gireyim yine çek.
Tamam. Hadi gir. Deli ya.
<laughs> Nasıl? Bu.
Buz gibi. Buz gibi. Artı dün yandık. Omuzlara çok fena vuruyor.
Aa, iyi gelir. İyi gelir aslında.
Ama çok sert vuruyor.
Ha.
Oh.
Şimdi geri yürüyeceğiz.
Buraya gelecek olanlara tavsiye, kesinlikle şu kılıflardan alın.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Yoksa mümkün değil yani.
Yoksa hiçbir şey çekemezsiniz.
Yani telefon su geçirmeyebilir ama basamazsınız ekrana sudan dolayı.
Kılıflar bile sırılsıklam oldu. Aynen. Ve ayağınıza da ya şöyle Crocs giyin ya da zaten şunlardan kiralayabiliyorsunuz, şu şeffaf ayakkabılardan.
Onun da fiyatını söyleyelim.
Yoksa aynen o da 50 TL kiralamak.
O da 50 TL şimdilik.
Yoksa yürümeniz bile mümkün değil yani.
Vallahi benim ayaklarım hep taşların sivri kenarları battı yani.
Ayaklarınız kesilir. Evet. Oh, şuradan geçiyorum. Ama çok çok eğlenceli ve biz daha rafting yapacağız.
Evet, raftingimiz de vardı. Zipline de vardı da ona yemedi açıkçası.
Evet ya, bir de rafting daha eğlenceli. İkisini birden yapabilirdik tabii ama bilmiyorum, onu çok istemedim. Bir de zipline yaparken sadece böyle ağaçların arasından geçiyorsun. Hani büyük bir manzara da yok. Ama biz raftingi Saklıkent Kanyonu'nda yapacağız.
Evet.
Yani kanyonun içinde.
Tamam. Dikkat et.
Şimdi bir kapatayım, zorlu yollardan geçeceğim.
<laughs>
Var ya, ayaklarım buruşmuş. Sudan çıkmış balık gibi oldu.
Buralarda pek bir şey yok. Burası full yürüyüş yolu. İnşallah yamuk çekmemişimdir. Şöyle yapayım. Yamuk çektiysem kusura bakmayın. Bu da yürek yedi. Yardırıyor. Bensiz yürüyemez normalde. Yürek yedi.
Hayır, düz yol ya aşkım, o yüzden.
Hadi lan. Tamam. Devam ederiz tekrar.
Ne oldu, yoruldun mu?
Evet.
<laughs> Merdivenlerde durak yok, full adım adım. Dönüş yoluna geçtik. Geldiğimiz aynı yolu geri çıkıyoruz. Yemek yerine geçeceğiz.
Oh.
Yoruldun mu?
Yorgunluktan bayılacağım şimdi.
İki tane de fotoğraf aldık. Fotoğraflarımızı çekmişlerdi yürürken. Çok da beğenmedik fotoğrafları da, işte hatıra olsun diye aldık.
Aynen, fotoğraflar güzel değildi. Bu videoyu izlerseniz bir gün o çocuklara sesleniyorum. Fotoğraflar kötü kanka.
<laughs>
Vallahi öğrencisiniz diye verdim. Ben de öğrenciyim ama Biraz düzgün yapın işinizi yani.
<laughs> Oh. Devam. Evet arkadaşlar. Şelaleden çıktık. Yemeğimizi yedik. Dinlendik biraz. Şu anda zipline yapanları bekliyoruz. Onlar zipline'larını yapıyorlar. Buradan sonra Saklıkent'e geçeceğiz. Orada da biz rafting yapacağız. Saklıkent'e geçerken yine bir yerde duracakmışız ve su savaşı yapacakmışız. Yani mahvolacağız, sırılsıklam olacağız ve bu sefer çekeceğim korumalı kap, şeffaf bu çanta kaplarımız olduğu için. Öyle şimdi Mert'i bekliyorum. Lavaboya gitti. Sonra büyük ihtimalle toplanma yerine geçeceğiz. Yola çıkacağız yine jiplerimizle. Şimdi su savaşı başlayacak.
Yola çıkıyoruz şimdi, fight yapacağız. Fight.
Suyumuz burada, tabancamız burada. Düşmanlar burada. <laughs> Şurada düşmanlar sıralı. Direkt atarlar aşkım bak. Dikkatli ol. Koru bizi.
İnşallah.
<laughs> Geliyor bizim düşmanlar. Oha! Kulağıma girdi. <laughs>
Kafanı komple çevir. Şeye oturup.
Gözlerimi açamıyorum.
Oh.
Bizi ortaya sıkıştırdılar. Aşkım soldalar. Her yerdeler.
Hepsini suladım.
Kova. İnanılmaz. Yüzüyoruz şu an suyun içinde. Saçım bak. Allah kahretsin. Boğuldum. <laughs> Ben sadece şu an savunmadayım. Mert benim için savaşıyor. Ne düşünüyorsun?
Tehlikeli bir yolculuktu.
<laughs> Ay.
<laughs> Su bitti.
Gerçekten bir kova su bitti. Birazdan şurada rafting yapacağız. Önce kanyonun içine gireceğiz. Biraz yürüyeceğiz oraları. Sonra rafting. Kafamıza şöyle, ne denir buna?
Bari.
Baret taktık. Taş düşebilirmiş o yüzden. Oo, şuraya bak. Fokur fokur geliyor su.
Harbiden.
Ya.
Biraz zorlu bir yürüyüş yaptık. Göstereceğim birazdan. Ve su buz.
Su felaket. Ayaklarımı hissetmiyorum.
Böyle bir soğuk olamaz.
Felaket. Ve ya normal terlikle de gelinir. Ama sadece zorlanıyorsun.
Ama kaçırabilirsin yani.
Eğer dikkatliyim ben hallederim diyorsan gel.
Akıntı var çünkü.
Şimdi biz zaten videonun sonunda işte buraya nasıl gelinir, nasıl gelinmeli, kimsenin söylemediği, belki de bilerek söylenmeyen şeyleri söyleriz. Daha net bir video olur.
Aynen. Ve çok kalabalık.
He ya.
Şuradan akan su sıcak. Bu taraf soğuk. Nasıl oluyor bu anlamadım.
Çok garip.
Burası resmen ılık.
Evet, sıcak dediğimiz ılık yani.
Aynen. Çok sıcak değil ama ılık yani.
Ve burada şey yok. Buradan geliyor. Sol taraftan geliyor.
Akıntı evet. Şu az önce gösterdiğim yerde.
İşte bu taraf full sıcak. Ha, herhalde ileride.
Artık su bitti.
Evet. Kanyona geldik.
Burası full böyle kanyonun içi herhalde. Ve bu arada ne kadar dedi? 18 kilometre mi dedi?
Normalde 18 kilometre ama yürümeye kalksanız bir 40 gün falan sürer dedi.
Aynen. Hepsini gezemezsiniz dedi yani.
Evet, kasketimizi taktık. Kendime, ben inşaat mühendisliği okuyorum. Bir şaka yapacağım onunla alakalı. Kendimi evlendikten sonra Zeren'e şantiyeleri gezdiriyormuş gibi hissettim. <laughs> Baret takıp kafasına.
Boing.
<laughs> Boing.
<laughs> Başladık rafting'e. Korkuyorum biraz valla.
Sakin ol.
Ben şu an senin sırt sırtayız. <laughs> Ters döndük. Ben göremiyorum. Yavaş. Küçük bir facia atlattık. Kenarı doğru kaydık, taşlara çarptık falan. Dalgalar var. Ne kadar sürer bu 4 kilometre?
Vallahi bilmiyorum, gidiyorum.
Yine sırtım dönük kaldı. Biz yamulduk. İki tane böyle birbirine bağlı simitler. Simit mi denir buna? Ay dalga mı geliyor?
Hayır hayır, bir şey yok. Dalga gelmesi önemli değil. Taş önemli. Taş bakıyorum ben. Çünkü taş çarpıyor. Ben kalçamı vurdum az önce.
Evet arkadaşlar, biraz önce <laughs> biraz kaza yaşadık. Kenardaki kayalara doğru itti bizi yani rüzgar, akıntı. Bayağı bir çarptık ama hayattayız. <laughs> Düşmedim. İyi misin?
Oh, çok yoruldum.
Yoruldun mu? Of, biraz serbest aksın.
Felaket yoruldum. Bir de yabancıları yola getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Oh. Ama çok keyifli.
Öldüm.
Bitti. İndik raftingden.
Dirildim.
Sırılsıklamız ve çok yorulduk. Ben hiçbir şey yapmadım ama ben de yoruldum yani. <laughs> Arada galiba çekemedim.
İnanılmaz.
Kamera kapandı. Biraz kaza yaptık. Kayalara falan çarptık.
Onu çekemediysek çok kötü oldu ya.
Aynen. Ama çok güzeldi. Son su savaşımızı da yaptık.
Evet.
Son durağımıza geldik. Böyle bir tane restoran. Doğa restoran. Şu tarafta da birazdan gideriz. Çamur banyosu var. Oraya bir gideceğiz. Komple girmeyiz herhalde ama bir bakacağız.
Kendisi istemiyor da videoya böyle söylüyor.
Komple girmek istemiyorum, evet. Niye girelim ama elimize bacağımıza sürebiliriz yani, bakarız.
Yok, komple komple girilmez zaten ya.
Yani.
Kıyafet bence kesinlikle tişört giyin.
Evet,
Mesela kadınlar için bilemem ama erkekler için kesinlikle bence tişört altınıza deniz şortu giyin. Yoksa tişört giymezseniz hayvan gibi yanarsınız.
ben atlet giydim. Yanıyor şu an omuzlarım.
Enayi.
Dün denizde zaten yanmıştım. Üstüne bir de çok kötü değilim ama bu benim bünyemle alakalı yani.
Evet, yani ben mesela böyle atlet giyseydim muhtemelen şu an hastanelik olabilirdim.
Aynen, sen çok kızarıyorsun. Başka? Yani genel olarak aşırı ıslanacaksınız. Bildiğiniz duş almış gibi oluyorsunuz o su savaşlarında.
Evet, her zaman yani. Ama bunu kötü olarak algılamayın çünkü ya hem keyifli hem buranın sıcağına dayanamazsınız normal bir zamanda.
Yani çok keyifli.
Yani hastaneye gidersiniz yani.
Zaten bunu bilinçli yapıyorlar muhtemelen.
Tabii.
Yoksa fenalaşırsınız.
Açık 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 söylüyorlar yani orada oralar çok sıcak olacağı için en az 2-3 defa su savaşı yapacaksınız.
Islanmamız lazım.
Adam zaten bunun haricinde de şey diyor. Kollarınızı, bacaklarınızı, kafanızı hep serin tutun diyor. Yani bu bizlik bir şey değil yani.
Mesela su savaşı olacağını söylediler ama ben şey düşünmüştüm. İsteğe bağlı olur diye düşünmüştüm. Hatta biz en başta tabanca almadık.
Evet.
Su tabancası böyle zaten videoda gözükmüştür. Almadık, yapmamayı düşünüyorduk. Arabadaki, yani turdaki herkes almış. Full arabaya sıkacaklar. Biz de sırılsıklam olacağız. Dedik bari kendimizi koruyalım.
<laughs> Yani kesinlikle alın çünkü almadan bence zaman geçiremezsiniz yani.
<laughs>
Hani sadece saklanıp korunursunuz.
Yani sadece böyle saklanıp
Şimdilik böyle. Şimdi bir çamur banyosuna geldik. Zaten buranın son durağı.
sonra da dönüş olur. Çamur banyosu ve duş burası. Ne yapacağız?
Bir gireriz ya. Ayaklarımızı falan sokarız. Komple girmeyiz de.
Gir bakalım.
Oo, çok sıcak.
Sıcak mı?
Felaket.
Felaket sıcak ve çok kaygan.
Dikkat et düşme de. Arkadaş kafasına çamur sürecek.
Kafama sürdüm. Benim kafama sürme amacım galiba benim kafamda egzama var. Ondan dolayı egzamaya da iyi geliyormuş. Kuruduktan sonra da <laughs> kan akışını hızlandırıyormuş.
<laughs>
Şimdi orada nasıl yıkanacağım bilmiyorum.
Duş sırasına gidersin şimdi.
Yine komple gireceğim herhalde.
Evet, zaten sırılsıklamsın. Tişörtünü alayım diyecektim de gerek yok, sonradan düşündüm.
Gerek yok aynen.
Direkt yıkanırsın. Evet, verdiğimiz tavsiyelere bir şey daha geldi aklımıza. Kadınlar için saçlarınızı kesinlikle toplayın ya da örün. Örmek daha mantıklı, daha kolay olur.
En mantıklısı bence örmek.
Aynen, çünkü o kadar birbirine karışıyor ki o rüzgarda ıslanıyor, sonra tarayamıyorsunuz, çöp gibi oluyor. Şu an nasıl açacağım saçlarımı gidince bilmiyorum. Öyle, bu da aklımıza geldi. Şimdi bu son durağımızda da dinlendik. Vaktimiz doldu ve dönüş yoluna geçiyoruz artık. Otele gideceğiz. İyi ki bir tane turist kanka yaptı kendine.
Ya o kankama görüşürüz diyemedim ya. Çamur bak.
2 dakika, 2 dakika sohbet ettiniz, hemen kanka oldu. İngiliz miydi?
Evet, İngilizdi. Çamur banyosunda tanıştık. Konuşuyorduk işte. O da İngiltere'yi sevmiyormuş. Kadere bak.
<laughs>
Yani buraya gelen insanların hepsi kendi ülkelerini çok sevmiyor.
Kendi ülkelerini sevmiyor.
Böyle kanka yaptım. Kankama görüşürüz diyemedim. Kankam.
Yolda görürsün.
Yolda görürsem diyeceğim.
Yan yana geçeriz <laughs> muhtemelen.
Diyeceğim bro take care.
Daha su savaşı yok değil mi bak?
Yok yok.
Yani zaten su doldurmamış.
Yok da sen dikkat et. Size
Aa, öneri olarak şunları da telefon için hatırlamıyorum.
he şunları demişizdir bunu ya.
Telefon için şöyle kılıf alın mutlaka.
Neyse.
Boynunuza asıyorsunuz böyle. Sırılsıklam olduk, hiçbir şey olmadı yani telefonlara. Sen ne diyecektin?
Heh. Minibüs önerirler. Minibüsü
Minibüsten bozma böyle üstünü kesik yapıyorlar.
eğer delikanlı gibi bir safari, jip safari yapmak istiyorsanız böyle bizim araçlardan yapın.
Onlara binmeyin.
Yoksa o minibüs safari oluyor yani.
Bu daha keyifli ve hiç zorlanmadık.
Size derler ki işte şey yapmayın, minibüs daha rahat, jip safariyi önermem, şöyle böyle.
Bel ağrıtıyor falan dediler.
Bel ağrıtıyor falan filan, hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmadı. Gayet rahat, keyifliydi.
Normalde de dışarıda mesela bazen değişiyor. 1500'e var, 1000'e var. Biz 1000'e hallettik sadece, ama sadece bizim yaptırdığımız yer jiple yapıyor.
Kişi başı 1000 TL.
Bunlara dikkat edin bence. Şimdi
Şimdilik bu kadar.
görüşürüz.
Dönüş yolundayız. Aklıma bir şey daha geldi.
Makyaj yapmayın mümkünse. <laughs> Veya akacak yani. Akacağını bilerek ona göre dikkatli olun. Rimelim falan full aktı benim. Öyle. Şimdi dönüyoruz. Yorulduk bayağı.
Kankama selam verdim. <laughs> Daha doğrusu o bana selam verdi.
Kankasıyla aynen. Jiplerimiz yan yana denk geldi. Vedalaştılar. <laughs> Bir daha herhalde İngiltere'ye gidersek denk gelirseniz. <laughs>
Evet, Saklıkent'in sonuna geldik. Gerçi geleli çok oldu da biz uyduramadık.
Aynen, biz otele geldik, üstümüzü değiştirdik, bir kapanış yapalım dedik.
Evet, unuttuk biraz da. Şimdi yemek yiyeceğiz ama vlogu beğendiyseniz
Yemek yiyeceğiz. Beğenmeyi unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.